Merhabalar. Bugün sizlerle okunur mu okunmaz mı serisi yapacağız. Bu arada bu bir hate videosu değil. Herhangi bir kötü amaç içermiyor. Benim öznel fikrim olarak yapacağım bu videoyu. Alınma gücenme olmasın. Bugünkü eleştireceğimiz kitap Ötenazi Okulu. Okumaya beni sürükleyen kitaplardan biri, favori serim. Bunu ben sekiz günde bitirdim, dört kitabını. Şöyle göstereyim. Yan baskılı almıştım. Benim en sevdiğim seri dediğim gibi. Sürükleyici bir anlatımı var. Hmm. Karakterler samimi geldi bana. Güzel, beğendiğim bir seriydi. O bağlantılar falan öğrenmek çok şaşırtıcıydı. Ters köşeli bir kitap oldu benim için. Vanessa'nın da şey gelecek, novelleri. Onu da merak ediyorum bu arada. Vanessa harcandı gerçekten. Okunur. Yani kesin derim. Ama negatif şeyleri var mı? Var. Ee, ana karakterin, yani Drew'in Yeşil'e mesela kadın, kadınım gibisinden sözler söylemesini ben itici buldum. Hem de çok itici buldum. O olmasa level atlardı bence bu kitap. Daha güzel olurdu. Bir de sonu. Ben sonu biraz böyle geçiştirme gibiydi benim için. Daha böyle detaylı içerisinden bir son beklerdim açıkçası. Benim için yarım kalmış hissettirdi bu kitap. Hmm. Diyeceğim bu kadar. Alınır yani. Maral Atmaca da zaten çok iyi bir yazar bence. İmzalattırdım da ben bunu. Bir saniye. Öptüm.